Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Kupası final mücadelelerinde Leipzig ile Frankfurt karşı karşıya geliyor. Almanya'da şampiyonluk mücadelesi veren Dortmund ile Bayern Münih, kupadan uzaklaştı ve Leipzig ile Frankfurt finalde karşı karşıya geliyor. Ki ekip içinde sezonun en önemli maçı olacak belki de. Ki ekibinde galibiyet için sahada olacağını düşünüyorum fakat yine her iki ekibin de savunmada oldukça zorlanacağını düşünüyorum. Yüksek tempoyla beraber en az üç gol izleriz. iki nokta beş üstü seçeneği ideal görünüyor. Vamps, tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta kırk sekiz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.